Çıkıyor.
Çocuklarına
Tamam halacığım.
Düşecek gidecek. Düşecek. Aman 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 aman.
Madem yıkadık olacaktır.
Bazı ne yaptılar annem canım? Ne yaptılar annem canım? Bici bici yaparlar anne.
Daha anne panik olmuş.
Bir şey değil ya.
Anne, suyu ben akıtabilir miyim?
Dur.
Bici bici bici.
Tamam, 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 tamam.
Yüzünü sil kendine öyle biraz çıkın.
Aman, derinlere bak.
Abbas.
Hey çocuğu bey.
Durun be, panik olma.
Bey Nigar, bey Nigar çocuğu bey.
Bir şey olmaz. Gel, gel. Tamam, tamam.
Dur annem ben.
Sen gururdacı.
Hadi. Anne, sana bir şey yağ getirebileyim.
Yağ.
Zeytinyağı. Ha.
Zeytinyağı.
Sürelim.
Isıtayım kendimi.
Evet.
Çocuğun göbeği düşüyor.
Düşsün annem, düşsün, bir şey değil.
Yıkadık ya.
Evet annem, evet, evet.
Derileri çıktı.
Annem uzat bir dakikacık lütfen, sıcaktır annem, tamam. Bir dakikacık. Kamera çeken baba. Ben de ses çıkarıyorum.
Bebe.
Dur annem, dur.
Bak. <laughs> Çıplak göründüm.
Evet.
<laughs> Kulaklara bak, cüce kulak.
Evet dede, bak dedeye. Cüce kulağı. Saçını kurulayalım.
Seni gidi çene. Seni gidi çene. Bugün yıkandığımızı hiç unutmayalım bu çocuk.
Tamam annem.
Aman bir şaracıktır be.
Ve burada.